Bugünkü konumuz havalı ve havasız yoga pozları. Ben İzzet.
Ben Selim.
Bugün sizlerle birlikte hepimizin aklındaki bazı soruları cevaplamak olacak. Selim, sosyal medyada ve internet sitelerinde özellikle resimlerde ve videolarda işte başüstü duranlar, tek parmakla işte takla atanlar, ters duruşlar, bir top gibi kendi içinden böyle ip gibi dolananlar <laughs> falan,
<laughs> İçinden lotus gibi çıkanlar. <laughs>
bacağını sırtından kolunun altından geçirenler, parmaklarını 400 derece çevirenler, tabii bunların hepsi abartıdır. Lütfen denemeyiniz. Lakin evet, yani böyle baktığında ilgini çekebilecek, wow, plastikten mi yapılmış, lastikten mi yapılmış artık, kuantumdan mı yapılmış diyeceğimiz bedenler görmeye başladık. Resimler, videolar ve hani yogaya hiç başlamamış biri veya yeni başlayan biri veya yıllardır yapan ama bunların hiçbirini deneyimlememiş biri, örnek ben. Bunları izlediğinde ister istemez bir kendini kötü hissediyor. Ya bu kadar yıldır yapıyorum. Ben plank, yani belli bir pozda durmakta zorlanıyorum. Titremeden duramıyorum veya dursam bile bunu yapmam 2 yıl aldı. Kadına bak, adama bak, havada süzülerek <laughs> yoga yapıyor diyorsun. Yani burada büyük bir şey oluyor, çelişki oluyor ve diyorsun ki ben de yapacağım. Hepimizin içerisinde böyle bir istek doğuyor ama ne kadar gerçekçi? Özellikle tabii ikimiz de bu sektörde uzun süreler çalışmış biri olarak görüyoruz. Yani sadece bu Türkiye'ye özgü bir şey de değil. Dünyanın her yerinde buna benzer şeylerle karşılaşıyorsun. Yani insanlar yoga deyince çok cool, çok havalı, çok böyle zor pozların içerisine girebilmenin asıl amaç olduğunu düşünüyorlar. Yani çok farklı bir yarışmaya dönmüş durumda bence içsel olarak. Ve gerçekten böyle paylaşımlar çok etkileşim alıyor. Hani wow, wow nasıl falan diye. Gerçekten yoga bu mu? Gerekli mi?
Havalı pozları tabii şöyle bir soruyla girebiliriz. Yani havalı poz kime göre ve neye göre havalı? Değişken çünkü aslında insan zihninin tanımladığı şeylerden bir tanesi. İşte atıyorum başının üstünde durdu, buna havalı diyoruz ama yerde bir poz yaptı. Aa, bu havasız mı yani? İkisinde de hava var aslında. İkisinde de hava elementi çalışıyor. Adam nefes alarak orada duruyor yani. Hadi bir nefes almadan orada dursun bakayım. <laughs> Uzun bir süre durabilir mi?
Zor.
Mümkün değil. Dolayısıyla aslında bu algıyı da bir belki değiştirmiş oluruz. Bütün pozların içinde hava var arkadaşlar. <laughs> Hani havasız bir poz yok sadece.
İnsanın yüzde bilmem kaçı havadan <laughs> yaratılmıştır.
Ama havanın nereden geldiğini sorgulamak lazım tabii ki. Yani o pozun içerisinde çünkü bir sürü değişken dinamik var.
Ağaçlardan.
<laughs> Dünyanın varoluş amacına girmeden tekrar devam ediyorum sorudan.
Doğayı seviyoruz, evet.
İnsan tabii ki yapısı gereği kompleks bir varlık ve zihinsel algılıyor her şeyi ve başarma tutkusuyla bir şeylere yakınlaşıyor. Yani bu da yoganın yarattığı aslında ayrışmamız gereken alanlardan bir tanesi. Çünkü yoga aslında bir şeyin bir başarıyla ya da başarısızlıkla etiketlenmesi alanından uzaklaştırmaya çalışıyor insanın algısını. Yani süreç, yani bir poz içerisinde, bir pozun içerisinde bile Birçok aşama var.
Nereye yakınlaştırmaya çalışıyor orada?
Ve o pozun aşamaları içerisinde de kişinin bedeniyle yapabileceği mutlaka bir şeyler oluyor ki bana göre hani kişisel olarak beni en çok böyle inspire eden, en çok ilham aldığım şeyler işte fiziksel olarak yeterli olmadığı halde işte kolu yok, bacağı yok ya da işte çok kilolu yani ya da işte atıyorum hani çok kilolu yani bak dışarıdan baktığımız algının çok böyle hani farklı yaklaşımsal etiketlerle o pratiğin içerisinde var olan insanları görüyoruz ve
Ya bu hayatta savaştı. Ha. Çok kiloludan kastımız ne mesela? Kaç kilo?
ya örnek veriyorum işte normal kilolu bir insan ya da obez bir insan ki ben görüyorum mesela obez olarak dışarıdan baktığınızda aa bu adam obez ya da aa bu kadın obez dediğiniz kişi yoga pratiği içerisinde böyle kuş gibi hafif bir şekilde hareketlerden hareketlere geçebiliyor.
Veya
Yani
özellikle bunu Türkiye'de değil Amerika'da çok görüyorum. Amerika bu sektör olarak yoga sektöründe evet onlar farklı bir boyutta.
diversity yani burada da çeşitlilik, farklılık ve beden çeşitliliğinden ve beden çeşitliliğiyle birlikte işte o poz algısının yarattığı kolaylıktan, zorluktan ya da işte bu iyidir, bu kötüdür ya da işte bu başarılıdır, bu değildir, işte bu cool'dur, bu değildir, bu havalıdır, bu değildir algısından biraz daha uzaklaştırarak aslında pratiğin herkes için yapılabilme alanında ve o pratiğin içerisindeki var olma haline biraz daha yakınlaşabilmek.
Çeşitlilik. Beden çeşitliliğinden bahsediyoruz burada.
Çünkü pratik aslında bir şeyi ekspres etme. Yani o asana ile birlikte kendi varoluşunu bir form içerisinde dışa vuruyorsun.
Doğru.
Değil mi? Yani bunu bir etiket olarak da dışa vuruyorsun değil mi? İşte gidiyorsun mesela bir yerde çalıştığın zaman o çalışma halinin etiketine bürünüyorsun ve varoluşunu o şekilde gerçekleştiriyorsun. İşte annenin evine gidiyorsun, çocuk oluyorsun. Daha böyle o evin sorumlulukları neyse, senin için yüklenen etiketler neyse ona bürünüyorsun. Yoganın içinde de işte o savaşçıya geldiğin zaman böyle bir cayır cayır yanıyorsun yani o
Virabhadrasana 1, 2, 3, 4, 5, 7, 10, 100. Evet.
Bilgilendirme de yapalım. Pozların Sanskritçe isimleriyle dinleyen herkes bilgilensin.
<laughs> Savaşçı pozları. <laughs>
<laughs> Yani o pozun bizi taşıdığı bir enerjetik alan var ve o enerjetik alanın içerisine yerleşiyoruz aslında. Ve tabii ki belli bir süre sonra bu artık kişinin dışarıdan göstermek isteyeceği bir estetik algısına da dönüşüyor. Ve bir süre sonra sadece işte poz odaklı, süreçten uzaklaşan kişiler haline gelebiliyor pratik yapanlar. Benim de mesela kişisel deneyimimde kendi işte derslerime gittiğim zaman işte böyle ders başında öğrencilerle oturup o gün dersin nasıl akacağı ile ilgili bilgilendirme yaptığımız zaman öğrenciler mesela soruyorlar, hocam bugün ne yapacağız? Yani poz olarak ne yapacağız? Ya bizi nereye hazırlayacaksınız ya da nereye gideceğiz gibi bir algı var.
Herkes şey diyor, sonumuz ne olacak arkadaşlar?
Aynen yani bilmiyorsun yani o gemiye bindikten sonra o geminin nereye gideceğini bilmiyorsun.
<laughs>
Asıl bilmemek zaten güzel. Hani ben de öğrencilere biz bugün şunu yapacağız, bunu yapacağız falan demem. Hatta bununla ilgili de şöyle bir örnek veriyorum. Çocukluk zamanımda anneannem biz böyle yemek yaptığı zamanlarda hep sorardık ya anneanne ne yemek yapıyorsun, ne yemek yapıyorsun falan diye.
<laughs> O da böyle konularla ilgili bilgi paylaşımına çok açık bir kadın değil.
O nasıl ki ya?
<laughs> Ondan sonra o da şey diyordu mesela ve çok bence güzel bir cevap. Yani Allah ne verdiyse, yani o yemeği o gün geldiğin zaman yiyeceksin. Yani o yoga dersine girdiysen o yoga dersi seni nereye götürüyorsa oraya gideceksin.
Bilmen gereken tek şey hani yemek konusunda yemekten zehirlenmeyip sağlıklı bir yemek geleceği önüne yogada da sağlıklı bir pratik alanında yapacağım. Bunu bilmek, yani bazı şeyleri bilmek istiyor insan. Yani sağlıklı, güvenli bir pratik yapacağını bilmek istiyor.
Evet, ya da
Sadece pozlar değil, o alanda iyi de hissetmek istiyor. Yani gerçekten uçacağız, kaçacağız, oradan atlayıp buraya gireceğiz, çıkacağız diye pozların içinde çok fazla sakatlanmalar da duyuyorum ben. Hani o öyle bir algı da var. Bence insanların odaklanması gereken şey sonuç veya pozdan ziyade ben oraya nasıl güvende gidebilirim? Ya burada da uzmanın yetkinliği inanılmaz önemli. Hani doğru soru sormak bence çok önemli. Bu yoga için de geçerli, <laughs> yemek için de geçerli. Yani doğru soru sormak. Ben doğru soru soruyor muyum? Bunu neden ben soruyorum? Ben bunu öğrendiğim, çevremden gördüğüm için mi soruyorum yoksa gerçekten merak ettiğim için, yoksa benim için iyi olacak bir şeye yol açacak veya benim için iyi bir şeyi mi anlamaya çalışıyorum? Bence önemli olan bu gibi geliyor bana. Yoksa yani ben şu pozda işte başüstü durabilir miyim? Ayak parmağım burnumun içinden kulağımdan çıkar mı? Yine bir abartı, yine bir mübalağa, asla böyle bir şey yok. Ama hani böyle gerçekten insanın mantık sınırlarını zorlayan sorular da geliyor. Hani bunu buradan nasıl geçirebilirim? Yani o kol oradan gitmez. Bu <laughs> anatomiye mümkün değil. Aykırı yani. Hani olay biraz şeye döndü. Yarışmaya döndü, görselliğe döndü. Önceki bölümümüzde de bahsetmiştik ya. İşte güzel, pahalı ve lüks kıyafetlerle yoga yapmak. Şimdi de işte zor, inanılmaz güzel gözüken ve havalı yoga pozları. Yani hep böyle içe değil de dışarıya nasıl gözükeceğimizi veya başarılı olma, güçlü olma hissiyatı da senin bahsettiğin gibi insanlar hissetmek istiyor bence bunu net bir şekilde. Ama insanlar gerçekten bence güvende olmayı veya pratiğin sürecinden keyif alıp almamayı öne koysalar, hani bu süreç nasıl olacak, buraya yargısız yaklaşsalar çok farklı bir deneyim olacak belki de.
Zaten bu deneyim alanını özellikle işte yoga derslerinde de görüyoruz. İşte hemen böyle telefonlar çıkıyor, hızlı çekimler başlıyor.
<laughs> Mayın tarlasında yürümek gibi zaten yoga derslerinde.
Evet, yani ders verirken böyle ayağınıza telefon, iPad falan böyle ne varsa orası şey böyle dijital market gibi olmuş. Böyle her şey yerlerde, herkes bloklarla falan bir şekilde desteklemiş. O konuda da çok yaratıcı olduğumuzu düşünüyorum. Çok yaratıcılıkla dizayn edilmiş böyle şeyler görüyoruz.
Evet, güzel.
Ama kişinin özellikle mesela bir pozu hazırladık, bir pozu yapıyoruz. İşte pozdayken mesela çenesi yerde, bacakları yukarıda, konuşabilecek alanı yok. Hocam bir fotoğrafımı çeker misiniz falan diye böyle titremeler geliyor yani. Ya da fotoğrafı <laughs> Fotoğraf makinesine uzanıp ya beni de şurada bir çekin, şu çok güzel oldu filan. Stüdyo olarak da hani stüdyo işlettiğim zamanlarda da benim de çok hoşlanmadığım ve çok desteklemediğim ve özellikle öğrencilerin fotoğraflarını çekmenin kişinin ego alanına hizmetinin ve bu ego alanındaki hizmetin de kişinin öz benliğini bulma çabası içerisinde hiçbir anlamı olmadığının altını çizmek istiyorum.
Freud'dan egodan bahsediyoruz, evet.
Evet, yani kişi aslında orada bir şekilde iyi gözükmek, güzel gözükmek, başarılı gözükmek algısının içinde o süreç odaklılıktan uzaklaşıyor. Hatırlıyorsan seninle birlikte yurt dışında bir seyahate gitmiştik ve yoga alanına girdiğimiz zaman hiç kimsenin fotoğraf çekmemesi, hiç kimsenin kamera kullanmamasıyla ilgili yarattıkları o deneyim alanında öğrenci olarak gittiğim alan beni o kadar besledi ki yani hiç kimse de içeride 80 kişi, 90 kişi ve herkes o deneyimin içerisinde.
Ah, ah, ah. Muhteşem.
Hiç kimse de cep telefonunu çekip de işte şu nasıl gözüktü, bu nasıl gözüktü, hedef pozu oldu mu, ayağım orada mı, yok. Bir de çekiyorsunuz, şöyle bir sıkıntı var. Çekiyorsunuz, yok olmadı. Aa, bu ayak biraz daha yüksek olacak, hadi bir daha. Bu sefer personal photo shooting şeyi oluyorsunuz. Hani aktarıcı alandan çıkıp kişinin memnuniyet algısına hizmet eden bir yere geliyorsunuz. Burada da şunun altını çizeceğim. Yoga'nın en temel prensipleri hatırlamak, felsefeyi anlamak, yoga pratiğinin dönüştürücü adımlarıdır. Santosha dediğimiz o memnuniyet, yani kişinin varoluşundan dışsal herhangi bir etken olmadan memnun olabilmeyi başarabilmesi. Bunu bir araştıralım, bunu bir düşünelim ve bunun içerisinde poz algısının bize ne kadar hizmet ettiğini tekrar hep birlikte bir düşünelim.
O zaman diyoruz ki lütfen ileri seviye pozlar, zor pozlar, havalı pozlar, uçan pozlar, kaçan pozlar, bunlara takılmayınız. Yapmanız gereken çok basit. Yoga mı yapmak istiyorsunuz? Birinci bölümde söylediğimiz rahat kıyafetler ve bu bölümde söylediğimiz rahat bir ortam ve her seviyeye uygun, herkese uygun yoga akışlarında kendi bedensel sınırlarınızın farkına vararak ilerleyin. Yani sınırlarınızı zorlamayın. Sınırlarını genişletmekle sınırlarının dışına çıkmak veya sınırlarını zorlamak veya konfor alanından çıkmak ama konfor alanını genişletmek, bunlar çok farklı şeyler. Yani sınırlarınızı zorlayın derken aslında birçok kişi ve birçok mecrada sınırlarınızı genişletin, sınırlarınızı sağlıklı ve kendinizi farkındalıkla gözlemleyerek genişletin. Yani bir balonu genişleyebileceğinden 3 kat fazla şişirirseniz ne olur?
Patlar.
Bu kadar basit. Yani o balonun bir sınırı var. Her bedenin bir sınırı var. Benim bedenimle senin bedenin aynı değil. Kaç milyon insan var dünyada yaşayan? Her insanın bedeni tamamen farklı. Ortak yerler var ama mutlaka bir fark oluyor. O yüzden kendi bedenini dinle ve ona göre pratik yap. Bazıları için ileri seviye olan, bazıları için çok kolay olabilir. Bazıları için çok kolay olansa bazıları için ileri seviye olabilir. Bu tamamen bence perspektif.
Ben seviye algısının da insanın zihninde yarattığı bir illüzyon olduğunu düşünüyorum. Seviye algısı kişinin kendisini bir yerlere koyabilmek ve orada kendini tatmin edebilmek için yarattığı bir illüzyondur. Bana göre en iyi ileri seviye, yani eğer tanım buysa en iyi ileri seviye öğrenci ya da pratik uygulayıcısı gerektiği zaman yavaşlamayı, bırakmayı ve çocuk pozuna geçmeyi ve bu farkındalığı yerleştirmiş, pratiğin içerisine yerleştirmiş kişidir.
Ve burada burayı noktalıyoruz. Sonraki bölümde görüşmek üzere.